Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rumble Club oynayacağız. Kardeşimle birlikte burada görüyorsunuz.
Evet.
Şimdi e, biz şeker patlamasını seçtik. Botları da açmıyor.
Böyle bir yer botları koyalım.
Çok kişi olalım, daha iyi eğlenelim.
Evet.
Kapışma başlasın diyorum ve dedim.
Evet. Gidiyoruz.
Nehrin incisi.
Cupcake'leri bulmayı, bir sürü cupcake tepsilerini bulmayı. Yeniden canlanma açık. Oo!
Şimdi burada e, canlanma var.
Aa, cupcake tepsileri.
Şimdi herkes cupcake tepsilerine doğru koşacak.
Aa, ben cupcake tepsi buldum.
Eyüp onu bana ayır. Eğer bir tane daha varsa.
Yok. Ta şurada görü...
Aa,
Aa, Allah. Al, o senin olsun ya. O cupcake tepsisi.
cidden mi?
Evet, sana almadım zaten. Biri almaya çalıştı. Aa,
Ay yeni cupcake tepsileri.
al. Bana ne vermeyeceğim. Cupcake tepsisi.
Allah Eker.
Açıyorum. Dört bana ver. Botlar.
Şimdi cupcake.
Aa, yeni cupcake tepsileri gelmiş. Ben hemen gelince uçtu ya. Yukarıda. Ben aldım. Biz ikinciymişiz. Ha, niye beni atıyorsunuz? Ha, attılar beni.
Neyse, cupcake tepsileriyle uğraşmayalım. Zaten muhtemelen alamayacağız.
Ben alıyorum ki.
Başkalarından dolayı.
Ee, ben böyle gidiyorum.
Allah. <laughs> Eyüp oyunun bug'ını bulmuş.
Oho. Aa, uçak.
Ya hep tepsiler de şu nehirin orada oluyor. Değil mi?
Uhu.
Herkes tepsiye doğru.
Ay, cupcake tepsileri.
Yeni cupcake tepsileri gelmiş. Oley. Aa, bir tane cupcake tepsisi yok. Alamayım. Bir tane cupcake içime. Aa, yeni cupcake tepsileri gelmiş.
Biri de bana verse şu tepkiyi zaten şaşıracağım.
Aa, cupcake. Aa, ben bunu yaptım.
Eyüp biz üçüncü takım olmuşuz.
Yam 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 yam.
Hemen cupcake yememiz lazım.
Ben cupcake tepsisi buldum zaten. Yiyorum. Aa, yeni cupcake tepsileri gelmiş.
Aa, şurada bir tane var.
Oyun bitti.
Biz birinciyiz. Biz kazandık.
Biz kazandık. Çok güçlüsün diyor bende.
Haydi ilerleyelim. Çıkış. Şimdi bunu tekrar değiştirmek istiyorum. Takım savaşlarını bu, bu sefer deneyelim. Anam. Oyun modu. Bu balçık oluyor ama. Birebir herkes tek.
Herkes tek.
Aha. Şunu seçelim, yumruklama ringi. Aa, biz tek mi olduk? Aa, başkaları da gelecek. Yarışma başlasın dedik ve yumruklama ligi. Biz ikimiz tek miyiz Eyüp?
Hı hı.
Oo.
Kardeş kardeş. Bir de ayrıyız yani.
Kardeş kardeş.
Hı. Ben
<laughs> Bana bunu nasıl yaparsın? Ablanım ben senin. <coughs> Ha, şununla savaşmak istiyorum. Oo, şemsiye. Şemsiyeli Eyüp Efendi. Ne haber? Dur bir dakika bekleyebilir misin? Dur bir bekle.
Ya.
Ben şimdi sana gününü göstermeye geliyorum.
Kaç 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 kaç. Bu çok güçlü.
Eyüp aşk olsun, ben sana bir şey yapar mıyım?
<laughs> Ya.
<laughs> Neredesin çocuğum? Aha, burada saklanıyor.
Allah.
Ah. Ben buradan hiçbir yere ayrılmam.
Hayır.
Uhu, ben kazandım. Da, da dansına devam mı? Ben de yapayım mı?
Kimse sana benim favorim sensin.
Sen. Evet. Efendim? Tamam, şimdi başka bir oyuna geçelim.
Evet.
Evet, şimdi şuradan tekrar oynayacağımız oyuna giriyoruz. Bu bir araba yarışı aslında. Şunu tam ekran yapamıyor muyuz?
Evet. Hızlı da süper. Süper.
Evet, şimdi çevrimiçi olarak ikimiz e, birlikte yarışacağız.
Evet.
Yerel ağ diyeceğim. Sunucu oluştur diyeceğim. Ben oluşturayım. Elanur sunucusu. Ee, ne böyle olsun zaten. Tamam, oluşturdum. Şimdi ara. Katıldın mı? Benim ekranda hiçbir şey olmuyor. Galiba bir sorun çıktı. Ciddi Allah Allah. Neyse. İptal diyelim. Lola. Neyse. Tek oyunculu oynayalım o zaman. Ne yapacağız?
Evet.
Benim her zaman seçtiğim karakterimi seçeceğim. Lider aracı takip et ama onun gerçeğini. Hayaleti karşı yarış. Hayalet araçlara karşı düşmanları yenmek için. Bakalım neymiş, ben buna hiç şey yapmadım. Bakmadım. Bataklık kumları. Ay, eski maden kakao. Oliver'in matematik. Tamam. Şunu seçelim.
Evet.
Evet. Kimle oynuyoruz? Tek başıma mı? Tek başıma yarış oynuyorum. Aa, hızlanma şey var burada. Şöyle bir düz yola gelelim mi? Buradan çıkalım. Bu neymiş?
Hı.
August oynayalım mı Ege? August.
Tamam.
Pek bunda iyi değiliz ama olsun. Bir oynayalım.
Hı hı.
Bundan sonra bitsin ama. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum.
Tamam.
İnsanların canı sıkılmasın.
Tamam. Bununla da oynayalım. Açılsın.
Açıl.
Susam açıl. Açıl. Susam açıl. Hadi açılsana. Niye açılmıyorsun ya?
Evet, biraz bekleyeceğiz.
Hı.
Ha, tamam.
Tamamdır.
Açıldı. Evet, böyle başlangıç. Böyle gözüküyor yani. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir türlü açılmadı bu. Bunu.
Benimki açıldı.
<coughs>
Hmm.
Evet. Belki özlemişim.
Evet.
Başlayalım. Şimdi aynı anda tıklayınca ikimiz de aynı şeye gelebiliyoruz. Bir, iki, üç. Tamam. Bir, iki, üç. <laughs> Aynı şeye muhtemelen geldik zaten.
Hı hı.
Wow.
Çünkü her şeyi yapıyoruz.
Çok güzel abi ya. Bak düşüyor. Oo. Değişik. Aynı şeye gelemedik.
Tekrar olma.
Neyse.
Neyse. Ben belki yarış seninki yarışması.
Hiçbir fikrim yok ve şu an hiçbir şey anlamıyorum. Herkes birbirlerine vuruyor. Herhalde olduğum yerde durursam hiçbir şey olmaz.
Hayır düştüm. Bunu geçemedim.
Bu ne yani? Ben bunu anlamadım. <laughs> Hiçbir şey yapmadan turu kazandık arkadaşlar.
Ben daha yapıyorum ya.
Ben buradayım. Kazandık. İkinci tura kaldık.
Oley. İkinci.
İkinci tur. Oo, ben bunu yapamıyorum ya. Çok zor. Yani bana göre zor.
Boşluğa düşüyorum.
Arkadaşlar bu arada kardeşim farklı bir oyunda. O yüzden e, yani beklemeyi. Evet, herkes birden koşmaya başladı.
Ya bu niye yapıyorum?
Arkadaşlar muhtemelen sonuncu olacağız ve kazanamayacağız çünkü gördüğünüz gibi burayı da atladık, burayı da atladık. Allahu Ekber. Buraya da geçtik. Buradan sağa dönüyoruz.
Ya buraya geçemedim ya.
Diyoruz ve buradan. Burası çok zor. Aa, ben buraya geri geldim. Ya. Orada checkpoint yok muydu?
Ya ben buraya şey yapıyorum ya.
Ama bu nedir abi ya?
Evet, yaptım. Şu an istiyorum şuraya.
Hayır. Niye ben hep yapıyorum? Bir türlü geçemedik.
Ben buraya.
Beş kişi bitirmiş bile. Ben tek burada kaldım herhalde.
Buradan
Geride kimse yok. Tek ben lan. Bu bile çabucak geçti.
Bu ne? Nasıl geçeceğim?
Aa, ya böyle şey olur muymuş? Hayatımda gördüğüm en
Bu ne? Korkuyor.
bayağı zor bu.
Neyse.
Geçemedik, bununla kaybettik.
Aa, eğlendim.
Şimdi arkadaşlar evet düştüm. Bir ton insan kazanmış mı?
Ne oyuncak mı? Ne saçma.
Ha.
Ha, onu şey yapıyorum. Bu kutulardan düşmeye çalışıyorsun. Düşmemeye çalışıyorsunuz. Hmm. Tabii ki ben bu değilim. Yine bundan çıkacağız çünkü izliyorum ben şu an. Evet diyorum.
Evet.
Allah sesini bak şimdi. Ay. Bunu nasıl kapatacağız dayı? Biliyorsunuz. Nasıl kapatacağız? Sağ klik. Tamam.
Öyle kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Hatta videoyu çok uzattık bile. Neyse, şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olun.